Hoş geldiniz.
Giymişsin gömleğini.
Giydim ya. Giydim. Giydim. Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Benim kolyem nasıl olmuş? Büyük olduğu için beğenmemiştin, hatırladın mı? Ben de bunu taktım. Nasıl olmuş?
Nefis. Nefis.
Saçlarımı da kabarttım. Kabarttım saçlarımı. Daha fazla kabarsın diye spreyi bastım. Bastım spreyi. Sana gıcıklık olsun diye değil yani. Birazcık böyle kabarık olsun diye, tutsun diye. Bu saç tutsun diye, o düz saçlar böyle olsun diye bastım spreyi. Nasıl olmuş? Gıcıklık olsun diye değil ama.
Tabii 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 tabii. Fark ettim. Zaten bu pis kokuyu fark etmemek imkansız.
O koku, o, o iğrenç koku senin parfümden geliyor olmasın Toprak Bey sakın. Senin parfümden geliyor olmasın o.
Şimdi ben bey oldum değil mi?
Bunu sen istedin Toprak. Sen istedin bunu.
Ne istedim ya?
Yetmedi ya. Yetmedi bana bu kabarıklık, yetmedi. Yetmedi bana bu kabarıklık. Daha çok kabarsın istiyorum, anladın mı? Daha çok kabarsın istiyorum. Birazcık daha istiyorum ya ben bu kabarıklığı. Birazcık daha basayım buna ben spreyi. Basayım ben buna birazcık daha spreyi de. Yetmedi bana, yetmedi bu. Yetmedi.
Bu kadar da olmaz. Bu ne ya?
Ne yapıyor bu kadın ya? Ay hayret bir şey.
Nasıl?
Parfüm yetmedi ya, biliyor musun? Vallahi almıyorum kokuyu ya hiç. Bak sıfır, bak.
Tamam, tamam basma, basma, basma onu. Basma şu parfümü. Basma şu parfümü. Basma, parfüm basma.
Şimdi gelmeye başladı o. Oh, çok güzel kokuyor.
Ay çıldırmış bu kadın.
Affedersiniz. Maalesef sizi dışarı çıkarmak zorundayım.
Tamam, şey dışarısı soğuktur ya. Üşürüz şimdi biz orada, neyse.
Yok öyle değil. Tamamen gitmenizi rica ediyorum.
Kovuyor musun? <clears throat> Kovuyor musunuz bizi ya?
Diğer müşterimiz rahatsız oldu.
Parfümünden rahatsız oldular. Senin parfümün yüzünden şu anda rahatsızlık yaşanıyor şu anda burada.
Ya niye benim parfümümden ya? Senin o kafandaki pis kokuyu... Pardon, bakar mısınız? Hanımefendi, beyefendi, kafasındaki böcek ilacı gibi kokmuyor mu? Değil mi? Değil mi? Vallahi kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ne yapayım işte sıkıyor yani. Kusura bakmayın. Hepinizi...
Buyurun. Lütfen buyurun.
Tamam neyse hadi.
Kalkalım o zaman. Kalkalım o zaman.
Buyurun, buyurun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ev gibi.